Arkadaşlar, Hadar'da ağzından boğazına kadar şey, ağız enfeksiyonu tespit edildi. Ondan sonra şimdi ilacını sulandırdım. Fakat bu ilaç öyle bir şey ki yani sokakta bu te- tedaviyi başarmak neredeyse hiç mümkün değil. Sebebi ise ilacın e, saat ayarları arkadaşlar. Yani mesela aralığı sekiz saat mi dendi? sekiz saat. Bir dakika geciktirmeyeceksiniz. Saati saatine vereceksiniz bu ilacı. Günde iki ise işte günü ikiye böleceksiniz. Örneğin sabah sekiz, akşam sekiz gibi. Saati ihmal ederseniz bu ilacın bir faydası yok, onu da söylemek istiyorum yani. Yani mesela arada geçerken vermekle olacak bir e, tedavi şekli değildir. Bunun da şırıngası birazcık büyük şırıngaymış ama ne edeceğiz artık. Şu an en steril şırınga o evdeki. İlacın kendi içinden çıktı zaten. Hadar'cığım kusuruma bakma be Hadar. Ne yapayım, başka türlü geçmez o, vücudunu da sarar Hadar. Gel bakayım Hadar, gel. Gel Hadar. Ah, kafam da sığmadı. Salya akıtıyor arkadaşlar. İlaç gitti boğazından. Gitti. İlaçtan on kat fazla salya ak- akıttı yani. Düşünün. Niye böyle yapıyorsun Hadar? Salyalarını silelim gel. Hala salya akıyor. Ya Hadar. Hadar'cığım. Saate bakalım şimdi, ona göre ikinciyi ayarlayalım çocuğum. Hadi geçmiş olsun bakalım.
Arkadaşlar Hadar'a ilk gün e, yemiyordu. Burnuna koklattım koklattım yoğurdu. Ben de şırıngayla verdim. Kötüydü, çok kötüydü o, o akşam. Gözü açıldı. Açtı gözünü. Şimdi artık o kadar mamalar denedim. Kuru mamalar. Sadece yoğurdu yiyor. Kendi yiyor. Yani e, tamam ben ilaçlar da kullanıyorum ama sanki onun gözünü açan yoğurt oldu yani, ben anlamadım. Artık şırıngayla vermeme gerek kalmadı. Kendisi yiyor yoğurdu. Ay çok sevindim. Yani bayağı ben telefonumu getirip çekmeye kadar böyle bir iki yüz grama yakın şu, o, şu şeffaf tabak aşağı yukarı doluydu yani. Ay maşallah kuzuma, ay maşallah, ay maşallah. Heh. Hadarım benim. Aferin. Ay gözünden yaş geldi arkadaşlar. Niye? Aa, Hadar'ın gözünden yaş geldi. Hadar sevinçten mi ağlıyorsun yoksa Hadar? Güzel mi de oğlum? Dur bir sileyim şunun ağzını yüzünü, telefonu bırakayım arkadaşlar. Azıcık seveyim ben çocuğu. Evet arkadaşlar. Düne kadar Hadar'ı yoğurtla ve sıvı gıdayla ağızdan besliyordum. Bugün gördüğünüz üzere kuru mama yiyor benim oğlum. Kuru mamaya geçtik. Çok şükür. Allah'ım. Ömrü olana uygulamalar, her şey yolunda gidiyor. Ömrü bitene de ne yapsak olmuyor arkadaşlar. Artık iyice kabullenmişim yani bunu. Bak, Hadar'ım tekrardan iyileşti. Hadar'ım. Hadar gel buraya gel. <laughs> Hadar karıştırma. Zaten karışık bu oda, gir. Her yeri de kum yapmışsın Hadar. Hadar. Hadar sevilmeden mama yemez. Önce kafası okşanır. Karnı sevilir. Ay elimi ısırmasana Hadar. Hadar bugün gidiyorsun Hadar. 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 Bugün gidiyorsun lan. Artık iyileşti, psikolojisi bozulacak. Hı? Bak şimdi sevildi ya, yiyecek. Hadi ye yemeğini. Günlük yoğurdu var. Maması var. Taze suyu var. İki, iki ilacı var.
Haydar artık iyileşti. Ama Haydar artık önümüz kış. Her ay neredeyse bir hafta misafirimiz olma ihtimali yükseliyor. Kış ayları Haydar'ın e, şey kritik ayları biliyorsunuz. İnşallah hayırlısıyla bitirebiliriz bu kışı. Şimdi birazdan Haydar'ı ben hazırlayacağım. Ondan sonra Haydar mekanına gidecek. Kankişlerini özlemiştir, kankalarını. Haydar, son doz ilacın. Son doz. Haydar çıkma oraya Haydar. Haydar koşa koşa gidiyor Allah'ım. Nereye gidiyorsun Haydar? Gel bak son doz ilacın. Sonra hatta gideceksin, mahallene gideceksin gel. Haydar. Murtaza da zannediyor ki ona özel bir şey veriyor. Tamam. Tamam Haydar. <laughs> Kafanı kaldır Haydar. Şımarma Haydar. Hı. Aferin Haydar'a Haydar'a. Aferin Haydar'a Haydar'a. Haydar çok tatlı bir çocuk. Haydar çok güzel bir çocuk. Haydar'ım Haydar'ım Haydar'ım. Haydar'ım Haydar'ım Haydar'ım. Dur almayayım şimdi. Haydar bundan da yer misin birazcık daha? Ha? Haydar Haydar Haydar. Haydar alsana Haydar. Al bunu Haydar. Hadi Haydar. Hadi Haydar ya. Hadi hattaya gidiyorsun Haydar birazdan. Al Haydar. Hadi gel. Gel. Gel vereyim çantanı. Haydar. Nereye koşuyorsun? Haydar gel Haydar. Gel Haydar gel. Ay çok özlemiş çocuğum ya. Haydar koşturma beni peşinden Haydar gel. Haydar. Hadi Haydar hoşça kal Haydar.